Fx eşittir 2x artı 5 ve g bileşke fx eşittir 4x artı 1 olduğuna göre gx aşağıdaki hangisidir? Verilenleri yerine yazalım. G bileşke fx diyor. Gx'i bilmiyoruz. Gx bileşke fx'i biliyorum. 2x artı 5 eşitmiş 4x artı 1'e. Bileşkenin özelliğini kullanalım. Sağdakini alalım. Solda x yerine yazalım. O zaman G'de 2x artı 5 4x artı 1'e eşitmiş. Bir fonksiyon tersiyle işleme girerse x çıkar. O zaman buranın x çıkmasını istiyorsam 2x artı 5'in tersi olan 2x artı 5'in tersi nedir? X yerine ne yazmamız gerekir? X eksi 5 bölü 2. X yerine x eksi 5 bölü 2 burada ve burada yazacak olursam sol tarafta doğal olarak bir fonksiyon tersiyle işleme girişi x çıkacaktır. Öbür tarafta yazacak olursam 4 tane x eksi 5 bölü 2 artı 1 çıkacak. Sadeleştirmeleri yapalım. 4 ile 2 sadeleşsin, 2 kalsın. O zaman 2 tane x eksi 5 yani 2x eksi 10 artı 1'den sonuç 2x eksi 9 bulunur. Doğru seçenek A seçeneğidir.